Çünkü onların evsafları daima Allah'ın huzurunda ibadetle, zikirle, onların kalpleri daima Allah'ın rızası sebep olacak olan şeylerle meşguldürler. Biz de onlarla beraber olduğu zaman biz de onlardan bu şekilde istifade ederiz. Onlar gibi olacağız inşallah. Çünkü onlar biliyorlar, ancak Allah'ın ibadetinde ve zikrinde ve Allah'la beraber olmakta şeref vardır. Biz o fikirde değiliz çünkü. Eğer biz de onlar gibi o fikirde olursak şeref oradadır. Çünkü görüyoruz, bizim cemaat çok olduğu için hemen hemen yani bir gün olmadığı zaman ikinci gün veya üçüncü gün duyuyorum işte filan kişi öldü. Bana haber veriyorlar. Biz böyle bir toplumuz. Öleceğiz. Bu dünyayı görmeyeceğiz bir sefer. Daha hiçbir ne cami, ne ev, ne bu manzaralar görmeyeceğiz. Bitecek, geçicidir bu. Ama böyle bir hayat başlayacak önümüze. Bakidir, ebeden ebeddir. İyi olursa ne mutlu. İyi olmadığı zaman çok kötü olur. Onun için bizden geldiği kadar Allah-u Zülcelal'in emir ve nehiylerini yerine getirelim. Şeref ahirettedir.